Herkese merhaba. Bugün kabak çekirdekli kaşarlı poğaça yapıyoruz. Unumuzu karıştırma kabına aldık. Üzerine bir paket instant maya, bir silme tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker, 1 su bardağı rendelediğim kaşarı ilave ediyorum. Karıştırıyoruz. Ortasını havuz şeklinde açıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağı, ılık süt ilave edip yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Toplamda 4 su bardağı un, 1,5 su bardağı ılık süt kullandım. Üzerini streç filmle kapatıyorum. Bu şekilde 40 dakika mayalandırıyoruz. Mayalanan hamurumuzu unladığımız tezgahımıza alıyoruz. Yumurta büyüklüğünde parçalara ayırıyoruz. Beze yapıp hazırlıyoruz. Hazırladığımız bezeleri yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine diziyoruz. Şu şekilde biraz düzeltiyoruz. Üzerine kabak çekirdekleri diziyoruz. Poğaçamızın üzerine temiz bir poşet örtüp 30 dakika mayalandırıyoruz. Tepside mayalandırdığımız poğaçanın üzerine kaşar dilimlerini yerleştiriyorum.
Poğaçalarımızı önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında pişiriyoruz. Poğaçalarımız pişti. Çok güzel kızardılar. Kıvamını da göstermek istiyorum. Yumuşacık. Çok lezzetli, enfes bir tarif oldu. Siz de farklı tatlardan hoşlanıyorsanız kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Yapmak, denemek isteyenler için şimdiden emeğin ellerine sağlık. Hepinize afiyet olsun.